Semura bin Cundub radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırdıktan sonra bize yüzünü döner ve bu gece içinizden kim rüya gördü diye sorardı. Rüya gören varsa rüyasını anlatır. Resulullah aleyhisselam da maşallah derdi. İşte böyle bir gün bize sormuş ve içinizden bir kimse bu gece rüya gördü mü demişti. Biz hayır dedik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fakat ben bu gece iki adamın gelip beni aldığını ve arzı mukaddese götürdüğünü gördüm. Birdenbire iki adama rastladım. Bunlardan biri oturuyor, biri de ayakta duruyordu. Ayakta duranın elinde demirden bir kanca vardı. Bunu oturan adamın avurdundan sokup ensesinden çıkarıyordu. Sonra ağzının öbür yanından yine böyle sokuyordu. Adamın ağzının bir yanındaki yara iyileşince aynı muameleye devam ediyordu. Ben bu ne diye sordum. Beni buraya getirmiş olan iki adam yürü dediler. Gittik, nihayet sırt üstü yatan bir adam ile bir taş veya kaya üzerinde baş aşağı duran bir adamın yanına geldik. Başı aşağı duran adam bir taşla yatmakta olan adamın başına vuruyor, vurduğu vakitte başı kopup yuvarlanıyordu. Bu da başı almak için gidiyor, ta yara iyileşip başı yerine dönünceye kadar geri gelmiyordu. Baş olduğu gibi yerine gelince tekrar vuruyor ve aynı hal devam ediyordu. Ben bu ne deyince benimle olan bu iki adam yine yürü dediler. Gittik. Üstü dar, altı geniş, delikli ekmek sofrası gibi içi su dolu büyük bir kaba rastladık. Altında cayır cayır bir ateş yanıyordu. Ateşin hızı artınca su kaynayıp kabarıyor, içindekiler yükselip neredeyse kabın dışına çıkıyorlardı. Kabın içinde çırılçıplak erkek ve kadınlar vardı. Bu ne dedim? Beni gezdiren iki adam yürü dedi. Yine yürüdük. Kandan ibaret bir nehire geldik. Bu nehirde ortasında duran bir adam ile kıyısında duran bir adam vardı ki önünde taşlar vardı. Nehirdeki adam bu tarafa doğru yöneldi. Çıkmak isteyince kıyıda bulunan adam ağzına bir taş atıp onu bulunduğu yere defetti. Her çıkmak istedikçe kıyıdaki adam ağzına isabet eden bir taş atıyor, bu da olduğu yere dönüyordu. Ben bu ne diye sordum. Beni gezdiren iki adam yürü dediler. Yine yürüdük. Nihayet içinde büyük bir ağaç bulunan yemyeşil bir bahçeye geldik. Bu ağacın dibinde bir ihtiyar ile bir takım çocuklar vardı. Bir de ağacın yakınında bir adam vardı. Önündeki ateşi tutuşturuyordu. Beni gezdiren iki adam beni ağacın içinde bir yere çıkardılar ve orada bir eve girdirdiler ki daha güzelini asla görmemiştim. Bu evde ihtiyar ve genç adamlarla kadınlar ve çocuklar vardı. Sonra beni buradan ağacın üstüne çıkardılar Orada bir eve girdirdiler ki daha iyisini ve değerlisini asla görmemiştim. Burada da yaşlı adamlarla gençler vardı. Beni gezdiren bu iki adama, bu gece beni gezdirdiğiniz şu gördüklerim hakkında bana bilgi veriniz dedim. Dediler ki peki, şu avurtlarına kanca sokulduğunu gördüğün adam yok mu? O yalancının biridir ki devamlı yalan söylemiştir. Yalanları da kendisinden dört tarafa yayılıncaya kadar nakledilmiştir. İşte buna kıyamete kadar böyle yapılacaktır. Başı taşla vurulan adam Allah'ın kendisine Kur'an'ı öğrettiği biridir ki geceleyin uyumuş okumamış, gündüzleri de onunla amel etmemiştir. Ona da kıyamete kadar böyle yapılacaktır. Kaynar su dolu büyük kapta gördüklerinde zina edenlerdir. Nehirde gördüğün adam faiz yiyen kimsedir. Ağacın dibindeki ihtiyar İbrahim Aleyhisselam, etrafındaki çocuklar da insanların küçük yaşta ölen evlatlarıdır. Ateşi tutuşturan cehennemin bekçisi Malik'tir. İlk girdiğin ev bütün müminlerin evi olan cennet, şu ikincisi de şehitlerin cennetidir. Ben de Cebrail, şu da Mikail'dir. Başını yukarıya kaldır diye ilave etti. Başımı kaldırınca bulut gibi bir şey gördüm. Cebrail ile Mikail bana, bu işte senin menzilindir dediler. Ben çağırın da menzilime yani konağıma gireyim dedim. Cebrail ile Mikail aleyhisselam ömründen henüz tamamlamadığın bir miktar daha vardır. Onu tamamlayınca menziline geleceksin dediler. Bu rüya, bu hadis-i şerif Buhari'de geçmektedir.